Kapaklı Belediye TV'den herkese merhaba. Kent estetiği uygulamalarıyla ilçemizin çehresine görsel dokunuşlar yapmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda Yaşar Doğu, Dumlupınar, Mithat Paşa ve Zengin caddelerimizin ardından Canbazlar Caddemizi de Prestij Caddesi haline dönüştürüyoruz. Üst yapı çalışmalarımızın sürdüğü Canbazlar Caddemiz, yolu, kaldırımı, peyzaj ve aydınlatmasıyla kentimize yakışır modern bir görünüme kavuşacak. Araç trafiğinin kısıtlanacağı yeni Prestij Caddemizde vatandaşlarımız rahatça yürüyerek alışverişlerini yapabilecek.